Boru döşemeli jungle Trundle ne diyorsun? Trundle değil de size gelecek videolardan bir tane spoiler vereyim.
Oh shit, here we go again.
Bu, bunu çekeceğim. Bugün çekemedim bunu. Yarın çekeceğim bunu. Zeri. Aynen Zeri build denemesi var. Bir de bu da gelecek. Bunun da videosu gelecek.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Geçen Zeri'yi görünce ben dedim zaten tamam. Biz de dedim döneceğiz. Oğlum karşıda A D C yok. Kim rakip takımın A D C'si? Benim neden A D C'm Yasuo abi? Ne alaka ya? Support Shaco. A D C Hwei.
Kim? Sylas Smith.
Ya bu hesap ligi o kadar umurumda değil. Oynayalım. Orman Karthus. Rakip takımda üç tane Bruiser var. iki tane üç yüz elli K var. Bizim ustalık kilitli Asaki'de.
Tehlikeli.
üç yüz K Hwei, üç yüz K Jax var. on yedi K Kemil.
<laughs> Luz geçti amına koyayım bir anda abi.
Ne oldu lan, bir anda lose yakaladı Win'i. En tehlikeli Yasuo.
<laughs> Sen de
Ustalık puanı olmayan Yasuo diyebilir miyiz peki chat? Ustalık puanı yoksa sıkıntılıdır diyebilir miyiz abi?
deriz bu arada.
Oğlum Shaco jungle'mış. Bunlar swap atmışlar. Pantheon supportmuş. E bu çocuğu o zaman lime lime dövecekler. Bu çocuk ne yapabilir ki? Pantheon kafasını atlayacak. Bu da korkutacak. Patır kütür bütün skill setini boşaltacaklar çocuğun kafasına. Hmm. Hemen toksikleyelim. First time Yasuo V S üç yüz elli K Hwei. First level'da W açıyoruz. A D C'mizi birazdan şırınga ile emisyona bağlayacaklar arkadaşlar.
Aa, yeter.
Az yakar çok kaçar olacak Asaki kayarken. Hızlı hızlı kayacak. I only play A P C S ne demek o? A P C S ne demek?
Şu an şu an oynamıyor abi.
Bu çocuk nasıl bu bu farma yakla?
O yüzden eskiden oynuyordu diyorum ya.
Aa, bana vuruyorlar. Bana vurmaları daha iyi bu arada. Çocuğu öldürürler yoksa. En azından biz gider reset alır geliriz de. Bana vurmaları okey ya. Kanka yapma, öldürürler bak. Abi şifayı bile atamadım adama. <laughs> Öyle bir <laughs> şuradan şuraya atlayıp buradan geri geldi amına koyayım. <laughs>
Adam şifayı dojladı ya.
Adam şifayı dojladı amına koyayım. <laughs> otuz kere ölür diyorum bu arada bak. My soup is bilmem ne diyor. Oğlum ne anlatıyorsun lan? Lan ne yapayım oğlum seni adamlar öldürürken? Ne yapabilirdim yani?
Hani bir de bir level'da.
Vur vur bir şeyler. <laughs>
<laughs>
What can I do? <laughs> Hayır, benden de bekliyor ki Xerath'ım. Bir level Xerath ne yapabilir? Bir tane slow var. Bir tane auto atak var.
O kadar.
<laughs> Başka auto atakta da zaten elli dokuz vuruyor.
Base atacak değil mi şimdi orada?
Karthus gel gel. Karthus niye üç level oğlum? Dakika üç buçuk.
Lavuğa bak ya.
Lavuk niye bu kadar hızlı koşuyor arkasındaki?
Skill'i açmış.
Eee kral. Hayırlı işler, bol güneşler, selamun aleyküm. Bütün takım toplanmış. Kill'i aldık, kaçıyoruz. Zaten Xerath oynarken böyle oynamanız lazım. Bekleyeceksin, last hit'i koyacaksın, hemen tak kaçacaksın. Emre hoş geldin, aleykümselam. Şimdi arkadaşlar eşya, ilk eşya Habaset. Ee, başka YouTuber'larda başka eşyalar görmüş olabilirsiniz. Emin olun onlar eğlenmeyi bilmiyorlar. Doğrusu Habaset abi. Aksiyon Üstadı ile beraber matchliyorsun. Maç boyu ulti atıyorsun. Fight'e hiç girmiyorsun. En az iki yüz metreden. Vur lan Haseki. Güzel bu arada. Güzel. E'yi atsaydık belki öldürürdük de. Oğlum bu nereden değiyor lan bana? Kanka bak Q atacak üstüne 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 geliyor. Yeme. Yeme. Oğlum o ne lan öyle oraya bir şey bırak. Aa öyle bir stun skill'im var bu çarın. yedi yedi on da yedi. yedi güven bana. Atladı, öldürdük. Haseki adam ölmek üzere ve kaçıyor. Haseki adam ölmek üzere ve kaçıyor. Sen bilirsin. Bedava kill. Base attırmayalım. Biraz uzaktan vuran bir çar olsaydı güzel olurdu da bizimki. Maalesef değil. Döv döv. Bir tane auto atak arada altmış iki damage. Hiç küçümsenecek bir şey değil. Pink ward almayın, paranızı çarçur etmeyin support oynarken. Kesiyorlar zaten, bir sike yaramıyor.
Her konuda aşırı pintiyim. Daha önce hiç tuvalet kağıdı kullanmadım.
YouTube'da böyle öğretmeyeceğim bu arada. Bu yayını <laughs> Paranızı çarçur etmeyin ne demek ya? <laughs> Burayı korka korka tarayın. Şöyle ileri geri ileri geri. Sonra girin iyice çimin içinde bir şey var mı diye. Ejder mi kesiyorlar diye kontrol edin. Edemeden kestiler zaten ejderi, geçmiş olsun.
Kendinizi göstermeden vurabildiğinizi vurun adama. Şifayı bastım hızlansın diye. Hiç vuramıyor bizim Hasaki. Tek başımıza dövüyoruz bu arada adamları. Altı yapsın da beni öldüreyim. Yat oğlum. Güzel. İşte bu da A D C eheyleme stili. Max range'den stun. Kafasına W, kill bizde. Ah be. Hasaki çok enayi de hallederiz ya. altmış üç gold mu? Ölüsüyle kule şeyini paylaştı lan. Nasıl oluyor oğlum böyle bir şey? Adam öldü lan. üç tane alsaydık iyi değil miydi ya? Elone Plat. Best Plat. Param yok. Bir tane de bundan alayım. Nasıl ama Xerath gameplay? Aleykümselam Özgenç'im, hoş geldin. Abi kaybedin ya, altı K gitti. Yani. Yalandan niye kaybedeyim? Elimden geleni yapıyorum. Win basanlar da var, loz basanlar da var. Bu nasıl bir şey? Çarı bilmiyorum ki adam akıllı.
<laughs> dokuz tane skill'i var abi. Pardon, ultiyle on, pasifle on bir.
Hmm, ne güzel itekledi koridoru adam. Aa sen mi gelmiştin kral, pardon.
<laughs> Oy.
İnce.
Aa ölmedi lan lavuk.
Ha siktir. Kanka kaç. Ee, açacak ultisini açacak. Ultisini açacak. Tutun onu. Onu tut, onu tut, onu tut. Ultisini açacak.
Şu an açmayacaktır ya.
Açmadı lan.
Açmadı açmadı.
Açma, açsa öldürürdü bu arada. Ne diyor ya? Allah'ın farmı mı?
<laughs>
<laughs>
O blue buff da var üstünde.
Eksik olmaz.
Kanka Yasuo support yanlış değil mi ya?
Kanka son zamanlarda meta sanırım ya.
Yani Yasuo support'ta neler yapabileceğini düşünüyor ki acaba almış.
Ulan altıda altı farm alıyor şu adam.
Kanka al al farmı al. Git, git farmı orada git al.
Yasuo alamıyor.
otuz. Yarı yarıya abi. Support dediğim böyle bir şey değil mi zaten? Yarı yarıya. Kardeş kardeşe değil mi?
Evet. Evet abi.
Alma. Parana yazık. Günah.
<laughs>
<laughs>
Öldü mü?
Yasuo hala support item'ını da geliştirememiş kardeşim ya.
Support dediğin anasının nikahından bile mevzuya girer abi.
İyi kartuş akıllı çıktı. Aa, oğlum niye bıraktın Zed?
Red onu öldürür bence ya. Ne dediniz?
Kaçabilir ya.
Bence kaçıracak.
Abi ben neredeyim? Benim burada ne işim var ya?
Kaçtı Sylas. <laughs>
Kanka gülü almaya gelmişti.
Çocuğa gitmeye çalışıyor da göndermiyor. Aha! Aha!
on saniye.
Ulan bir de T P geliyor. Hayır. S C kapıyı. Oğlum chat manyak mısınız ya? Şaka yapıyorsunuz diye düşünüyorum. Abi sen scriptsin kesin ben. <laughs> Manyak mısınız ya? Şu lazım ya bana. Aa, ayakkabıyı onlar mı kazanmış? Allah sizi takım gibi bildiği gibi yapsın. Haseki ne yapıyorsun kanka?
Elayja Dep.
Support halinde utanmıyor musun? V S atıyorsun rakip A D C ile.
<laughs> Kanka kaça kaç oynuyor Asaki.
Kanka iki beş oynuyor. seksen dört farm, farm çaldı bir de koridorda utanmaz bir şekilde. <laughs> Yani otuz yedi farmım var bak. Hiçbir şey almadım ben bu koridorda. on level dokuz level'ım. Kestik.
Orada kesin kutu var.
Base'i bozdu. Ne oluyor oğlum burada bir garip bir animasyon çıktı önümde. O neydi? Sen reset alıyorsan bir wave alırım kanka, ayıp olmaz.
Helal et bir ısırık alıyorum.
Git git koridoru git. Hadi ellemiyorum farmına. Şuna bir tane ota atayım. Bak map'in ortasında duruyorum. Sebebi şu, fight çıkarsa hemen sağ sola her yere ulti atabiliriz.
Lan!
Ağlan.
S C'ye bak.
Gençler gördünüz mü? Flash otomatik attı ha.
Teşekkür ederim. İltifatlar için teşekkür ediyorum chatim. Abi script açtığın için hayata küstüm, sana da küstüm, kalbimi kırdın. Yaparım öyle şeyler. Hayır, YouTube'a giderse video millet anlamayacak muhabbetinde ol. Kankam ne olur ölme. Dövüşçü bir çar değilim. yirmi dokuz saniye. İşte bu yüzden sürekli ulti lazım Xerath oynarken Habaset çıkmamın sebebi bu. Hmm. on üç saniye var. Bunları takiplersem keserim. sekiz saniye var. Reset alabilir. Yanlış hareket yaparsan ölürsün. O hareketi yapmayacaktın. İzleyin. <laughs> Siz şimdi şey düşündünüz değil mi? Ben Xerath oynuyorum. Elayja Mage çok oynamaz. <laughs> Ufuk getiren almam. Sıkıntı yaşar falan diye düşündünüz. Yoldayım. on altı saniye var. Bu maç kapıştığımız adam.
Ufuk getiren niye almıyorsun?
Kanka yer mi ya onu Anadolu çocuğu? Yer mi lan onu Anadolu çocuğu? Baba support'un oyuna katkısının farkında mısınız bu arada siz?
Eyvah. Aa lavuk can aldı.
Dayan Ze değilsin oğlum.
Keselim mi? on dokuz saniye var. Döneyim. Sup değil jungle san K D'ye bak. Chat işte başka supportlarla oynarken oyuna çok etki edemiyorum. Xerath'ta da full cooldown girmemin sebebi şu. Sürekli sağdan soldan ultiyle bomba atabiliyorsunuz milletin kafasına. Direkt Rabadon gideceğim bu arada. Eğer M R alıyorlarsa da, ki şu an almıyorlar galiba, bizi küçümsüyorlar. Birazdan onlara yanlış yaptıklarını göstereceğiz.
Ufuk getiren Word değil mi kanka? Hem C D veriyor.
Değil. Değil değil. Ee, hayır onu kaldırdılar işte yüzde on fazla vurdurmayı.
Hem uzağa yüzde on fazla vurduruyor. Aa.
Öldüremezsin ki kanka.
Bana bilenmiş. Aa. <laughs>
Benden hiç Xerath izlememiştiniz değil mi? Ben supportum iyi oynadığı için supportumu... <laughs> Bir de enteresan hareketler yaptığı için rakip Shaco'yu anırlıyorum.
Aa.
Bir de hasar tablosuna bakalım. Abi kaybedeceğiz dedin. Oğlum takım çok kötüydü. YouTube atacaksan cheat kapat. Elayja harbi S C derler. Kanka ne cheat'i? Yasin. Hiçbir şey yok. Dümdüz normal oynadım bilek. Bütün point. <laughs> Ama siz de haklısınız. Benden hiç Xerath izlemediğiniz için. Xerath izlemediğiniz için. Yani otuz dört yaşında böyle bir Xerath beklemiyordunuz tahminimce. <laughs> Ben olsam ben de loz basabilirdim rakip takımı görünce.